Evet arkadaşlar, yuvarlamış muz köftelerimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, yağ ekledik. Şimdi soğanımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, soğan oldu. Biberimizi ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi domates ekliyoruz. Başta. Evet arkadaşlar, biraz salça ekledik. Şimdi su ekliyoruz. Pişmeye bırakacağız. Ekleyeyim mi?
Ekle biraz biraz canım.
Yeter mi? Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Köftelerimizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de nohutumuzu ekliyoruz. Yavaş yavaş. Uf, şöyle biraz.
Anne, Maraş'ın yemeğini mi yapıyorsunuz?
Evet. Karıştır şimdi yavaş.
Hop.
Karıştır.
Bir tane yiyeceğim.
Karıştır.
Arkadaşlar, bu sumak ekşisi. Kahramanmaraş'a özel. Evet arkadaşlar, ekşi köftemiz hazır. Afiyet olsun.